Arkadaşlar selam. Bugün kahramanımız Brody. Karşımızda ise Hanabi var. Oyunun başında olmasa bile azıcık ilerleyen zamanlarda Hanabi'ye üstünü kuracağıma inanıyorum arkadaşlar.
Hiçbir yere gitmeyeceğim.
Hepinize iyi seyirler dilerim.
Buradayım.
Hanabi başlangıçta tehlikeli bir karakter. Sekme, sürekli sekiyor ya arkadaşlar vuruşları. Bak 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 hareketlere bak.
Bitmek bilmeyen geceler.
Hanabi gel lan, kapışacağız mı? Gel lan, hay senin kalkanına. Hay kalkanına senin. Gençler geri çıkacağım. Beni harcar.
Neden mutluluk denen şeyin bir sonu var ki?
Gelecek mi?
Benliğimizi anılar şekillendirir ve biz onların ta kendisiyiz.
Lan Çenci görmedim. Lan arkadaşlar ya. Ah be. Kardeş kusura bakma ya. Ama kill aldın, tebrik ederim seni. Keşke ben de asist alsaydım. Arkadaşlar ya vallahi kardeşime bakıyordum. Saçma sapan hareketler yapıyordu bana. Odaklanamadım, kusura bakmayın. Neyse iyi oldu bu. Hanabi geri düştü. Ben de biraz şöyle kasılayım.
Biz sadece acı çekmeye gelmiş ruhlarız.
Şu an çok yavaş vuruyoruz. Biraz daha saldırı hızımız artsın, hasarımız artsın gençler var ya. Manyak gibi patlatacağız.
Kimse ama kimse kaderin pençelerinden kurtulamaz.
Neredesin acaba? Burada mısın? Aa oradaymış vallahi. Vallahi buradaymış.
Unutulmak sana huzur mu verecek zannediyorsun?
Ay itemine. Yapmayın lan, yapmayın. Oğlum yapmayın, yapmayın. <laughs> Yaptılar. Haylos'u öldürdüler.
Bu hiçlik beni içten içe tüketiyor.
Bak bak hareketlere bak. Of of seni abi of.
Geri çekil.
Aa, az daha çekecekti, yemin ediyorum az daha çekecekti Franco beni.
Unutmak içten içe affetmektir.
Abi buralara kalabalıklaştı. Temkinli davranmamız gerekiyor. Bak bak arkamdan dolaşmışlar. Gençler bunlar beni gözüne kestirmiş ha, salmayacaklar gibi.
Buradayım.
Vallahi abi Hylos dikkat et Hylos. Ah, yine mi? Ah yine kurtulduk. Geldi başımızın belası Franco. Şimdi sağa geçecek çekmeye çalışacak. Sola geçecek çekmeye çalışacak. Hylos biraz sakin ol ya. Hylos reis ama şimdi dalınır. Ama şimdi dalınır. Dal artık. Kaçtı mı lan gerçekten Franco? Kaçamazsın oğlum. Of. Of harekete gel. Harekete gel ya. Güzel. İkisini de aldık. Arkadaşlar yemin ediyorum şu ölümle yaşam arasında bir çizgi var ya arkadaşlar. Oradaydım ben, oradaydım. İyi atlattık ama. İki kille başladık. Hanabi'nin artık vay haline. Vay haline Hanabi kardeşimizin. Aha, burada da fight var. Her yerde fight var. Bayılıyorum bu oyuna ya.
Ama sanki bizimkileri harcadılar. Hylos seni alırlar bunlar.
Takım arkadaşın katledildi.
Evet gençler, Hylos kestiler. Aha yine mi?
Neden mutluluk denen şeyin bir sonu var ki?
Yine mi? Yine mi Hanabi gerçekten, yine mi? Seni kalkanı da kurtaramaz. Of of hasara gel ya. Arkadaşlar bu Brody'nin ben bu tamam doğru yavaş vuruyor ama bir vurdu mu adam hayvan gibi vuruyor ya.
Benliğimizi anılar şekillendirir. Ve biz anıların ta kendisiyiz.
Aha biri daha geldi buraya gençler. Cecilion.
Biz sadece acı çekmeye gelmiş ruhlarız.
Aa, o zaman sana. Cecilion seni. Güzel hasar verdik.
Anlaşıldı.
Herkes üste doğru geliyor. Bak bizim Hylos'u yine araya alacaklar. Kaç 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 kaç. Uf, yeni çekemedim Franco. Gençler Cecilion'u alırız. Cecilion'u aldık. Aldık aldık Cecilion'u, güzel. Bende kaldı. Ulan hepinizi alacağız. Hepinizi ikide iki. üçte üç mü geliyor? Bence gelecek. Geldi. Gelmedi mi? Ulan ulan Hylos senin. Ulan Hylos senin. Güzel. Güzel. üçte üç. Arkadaşlar manyak atacaktım ya. Orada Hylos efendi o kili bana salaydı eğer. Manyak atacaktık. Ne güzel olacaktı oyun başında. Bu arada altı kilimiz var. Ee, hiç ölmedik. Bir asistimiz var. Gayet iyi gidiyoruz.
Bu hiçlik beni içten içe tüketiyor.
Oo, güzel güzel. Bütün altının bütün kulesini aldık. <laughs> Yalnız altının kulesi diyorum ya. Kulenin bütün altını.
Ah, bitmek bilmeyen
Franco çekeceğim mi tekrar? Bak bak pozisyon arıyor kendine. Bir sağa bir sola. Of. Of lan Franco. Of lan Franco. İyi kaçtık ha arkadaşlar. Yemin ediyorum Hylos'a teşekkür ederiz. Yapma yapma.
Acıyı hatırla.
Yapma. Oo kaçtık mı? <laughs> Arkadaşlar yokum ben şu an, yokum. Ölme lan Hylos. Ölme lan Hylos. Ah ulan ah.
Katledildi. Buraya kadar.
Öl lan. Öl lan öl, işte bu kadar. Beni mi alacaktın sen kardeş? Beni mi alacaktın? Ulan gençler var ya, gidip gitmemek arasında çok tereddütlerim vardı.
Unutulmak sana huzur mu verecek zannediyorsun?
Gitmedim. İyi ki gitmemişim. Bakın bir kill aldım. sekiz killimiz var. Hiç ölmedik. Bir asistimiz var. Nasıl bir başlangıç abi bu böyle? Nasıl durduracaklar bu kardeşinizi şimdi acaba? Aha. Aha aha.
Takım arkadaşın
Lan Hylos senden nefret ediyorum ya. Kardeş niye niye ne bak bir de ağlama şeyi emojisi atıyor. Güzel kardeşim sallan kükilleri bana. Aha. Aha da gençler avımız göründü.
Unutmak içten içe affetmektir.
Göründü avımız göründü. Nereye nereye?
Acıyı hatırla.
Nereye? Of harika efsanevi. Anabi'yi bir daha kestik. Ama Hylos çık. Çık kardeşim çık. Hiç zorlamaya gerek yok. Zaten şu an bayağı bir öndeyiz.
Kaplumbağaya saldır. Geri çekil.
Kimse ama kimse kaderin pençelerinden kurtulamaz.
Kaplumbağaya gelen olur mu? Valla kardeşim kusura bakma, ben tek başına kaplumbağa maplumbağa dalamam. üç saat sürer kesmem benim onu.
Biz sadece acı çekmeye gelmiş değiliz.
Aha amon amon amon. Amon amon. Oy aman aman.
Acıyı hatırla.
<laughs> Güzel. Amon seni harcadık kardeşim. Oğlum sen nasıl kesemiyorsun ya Brody'yi? Ama şimdi kaplumbağaya dalınır. Çünkü ormancı geldi artık. Heh, geldiler. Bizim almamız lazım bunu. Bizim mi? Alamadık. Alamadık abi, sen şimdi onu canından ödeyeceksin. Canınla ödeyeceksin, canınla. İşte bu kadar. Ya alamadık ya kaplumbağayı. Üzüldüm arkadaşlar.
Benliğimizi anılar şekillendirir ve biz anıların ta kendisiyiz.
on bir kilimiz var. Hiç ölmedik. iki asistimiz var. Şu an o kadar iyi gidiyoruz ki. Karşımıza kim gelse ağzını burnunu tokatlarız herhalde.
Bu hiçlik beni içten içe tüketiyor.
Aha. Yeter ki Franco beni çekmesin. Adam az önce sırf beni yakalamak için fiske ulti attı ya. Paramda da bayağı öndeyiz. Allah yine mi?
Kimse ama kimse kaderin pençelerinden kurtulamaz.
Amon Reis. <laughs> Güzel. X-Borg'da kalktı. Önemli değil. Önemli değil. Onda kalsın biraz. Bütün killeri ben almayayım.
Unutmak içten içe affetmektir.
Vallahi şu an harika gidiyoruz.
Öndeyiz.
İtemlerimiz de çok iyi. Farmımız da iyi. Kilimiz de iyi.
Neden mutluluk denen şeyin bir sonu var ki?
Her şeyimiz iyi ya. Nerede nerede şu an abi nerede?
Koridorları
Aha Franco. Görmedi beni, görmedi.
Bitmek bilmeyen geceler.
<laughs> Görmedi beni. Ben biraz yukarıdan gideyim şu minyonları keseyim.
Katledildi.
Çünkü ortalık karışacak birazdan.
Unutulmak sana huzur verecek zannetmiş.
Henüz ölmedim. İnşallah ölmeden şu maçı tamamlarım.
Geri çekil. Düşman katledildi.
Vallahi bizimkiler tehlikeliler. Rakibin içinden geçtiler resmen. Aha buradasın. Buradasın burada.
Hiçbir yere gitmeyeceğim.
Geleceksin mi?
Buradayım.
İki kişiler. Oo fena fena fena.
Ah, bitmek bilmeyen geceler.
Yapmayın. Yaptılar. Bana dalana kadar kuleye vuracağım, evet. Şimdi işte dalınır. Şimdi dalınır. Çünkü o kulenin altına girsek bizim ağzımıza sıçarlardı.
Arkadaşın katledildi.
Abi bu ne oldu böyle ya? Harcadılar bizimkileri. Ben kaçsam iyi olacak.
Doymuyor.
Şöyle birini çıkarır mıyım acaba aradan ya? Gelen olur mu bana?
Yıktı.
Aha Lord'a girdiler vallahi. Arkadaşlar Lord'a girdiler. Ne yapacağız? Çalabilir miyiz lan acaba gençler?
Kimse ama kimse kaderin pençelerinden
Bilmiyorum, çalabilir miyiz? Deneyeceğim. Arkadaşlar ölebilirim, lütfen kusura bakmayın. Ölebilirim, ölebilirim.
acıyı hatırla.
Ölebilirim ama ölmeden hepinizi öldüreceğim. Seni de öldüreceğim. Seni de. Yapma. Lan Franco. Ata ata ultiyi bana mı attın be?
Evdeyim.
Ulan Franco kardeş. Ah be ah. Adam işi gücü bırakmış, ultisi benim için saklıyor ya. Canım benim, ne kadar da seviyor beni. Of. Hadi artık ya. Ölünce zaman geçmiyor, geçmiyor.
Unutulmak sana huzur mu verecek zannediyorsun?
Tamam saldıracağım, saldıracağım. Reis sakin. on iki bir dört. Skorumuz gayet iyi. Ah be, bu kolayı korusaydık var ya harika olacaktı.
Buradayım.
Ana bir gerçekten kapışacağım mı benimle yani? Bak bak bak. Ah Franco. Franco. Allah senin cezanı versin Franco. Ulan taktım lan sana. Hem fiskini hem de ultini harcadın benim için ya.
Geri çekil. Geri çekil.
Geliyorum geliyorum, bekleyin. Artık geri durmak yok. Artık çılgınlar gibi saldıracağız.
Neden mutluluk denen şeyin bir sonu?
Amon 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 amon. Of of of, hareketlere gel hareketlere.
Geri çekil.
Uf, gençler. Paçayı ucuz kurtardık ha. Geliyorlar, halen geliyorlar. Geliyorlar, geliyorlar, geliyorlar. Ben de geliyorum ama ben de. Nasıl bir hasardır ya bu böyle? Nasıl bir hasar? Vallahi hel bitirecek ha. Hel devam et lan kankam.
Takımın bir kule yıktı.
Kime vurduğumuz belli değil ya.
Unutmak içten içe affetmektir.
Hel bitiremedi gençler.
Bu hiçlik beni içten içe tüketiyor.
Düşman kendini aştı.
Evet, Amon'u gördük. Terizla'yı da gördük.
Sadece acı çekmeye gelmiş ruhlarız.
Ah ah.
Birlik yok bizde, birlik yok.
Tamam.
Alabilir miyiz acaba? Alırsak iyi olur bizim açımızdan ama üstteler hemen gelirler.
Benliğimizi anılar ve biz anıların ta kendisiyiz.
Hemen gelirler. Bence dalmaya edin iyiydi ya. Oo, Amon da almış zaten. Ben de bizimki sandım ha. Gençler çarşı karışacak. Of Amon yine öleceksin. Öldün zaten. Çarşı karışacak. Şöyle arkadan dönmemiz lazım. Bak bak Franco'ya bak ya. Bak bak gençler gördünüz değil mi? Gördünüz değil mi arkadaşlar? Ulan Franco senin Allah cezanı versin ya.
Bir yere gitmeyeceğim. Buradayım.
Arkadaşlar başımın belası oldu Franco. Gördünüz değil mi? Orada fight var. Nasıl arkadan benim peşimden geldi? Sırf gidip beni ulti, ultisiyle tutsun diye.
Biz sadece açlıkla gelmiş ruhlarız.
Çünkü biliyor tutmazsa eğer başına gelecekleri. Güzel. Lord'u erittik.
Unutulmak sana kurtulmak için zannediyorsun.
Bütün lordları adamlar aldılar ya. Killleri biz alıyoruz. Lord'u adamlar.
Kuleniz yıkıldı. Geri çekil. Kuleniz saldırı altında.
Hı, yine geliyorlar. Of yakaladı bizimkini.
Bitmek bilmeyen geceler.
Lan kardeş hoşça kal. Yapacak bir şey yok buna. Evet. Gümbür gümbür geliyor rakip.
Kuleniz yıkıldı. Geri çekil. Saldır.
Helcurt'a takmış ısrarla aşağıdan bitirmeye çalışıyor ya. Kanka gelsen bir fight alsak zaten bitireceğiz biz.
Neden mutluluk denen şeyi
Hmm, bu sefer çekemedim Franco. Ben ama birazdan sana bunun bedelini ödeteceğim kardeş. Üçtür senin yüzünden ölüyorum ya. Adam fight'ı bırakmış benim peşimden koştu az önce. Ya aslında doğru olan yaptı ama gıcık oldum yine de.
Kimse ama kimse kaderin pençelerinden kurtulamaz.
Hı, öldün, öldün, öldün. Öldün reis.
Takım arkadaşın katledildi.
<laughs> Neyse Franco da kalmadı. <laughs> Aha da geliyorlar.
Unutmak içten içe affetmektir.
Of of neredeler gördünüz mü gençler?
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Abi çarşı karışmış, ben yine fight'ta yokum ama ne ne olsam neyi değiştirecek ki?
Arkadaşın katledildi.
Gerçi biraz hasar veririz en azından.
Geri çekil. Tamam.
Hı, yine geldi başımızın belası.
Hiçlik beni içten içe tüketiyor.
Israrla beni çekmeye... Bak bak gir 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 fizik ulti al gir. Ölümsüzlüğüm var. Artık sana kendimi yar etmem Franco.
Benliğimizi anılar şekillendirir ve biz anıların ta kendisiyiz.
Geri çekil.
Ne yapacağız şu an?
Kimse ama kimse kaderin pençelerinden kurtulamaz.
Aha yine Lord. Arkadaşlar bu Lord'u da kaptırırsak bu maçı kazanmamız çok zor artık. Ben şurada saklanayım. Evet kimse görmez zaten beni burada. Terizla görme lan beni. Görmeyin lan beni.
Geri çekil.
Hylos sen değil sen değil kardeşim benim sen değil.
Unutmak, içten içe affetmek.
Evet gençler, çarşı karıştı. Kimse beni görmedi ama çarşı karıştı ya. Of, Lord'un hasara bak. Allah. Allah. Lan kendimi göstersem mi acaba?
Biz sadece acı çekmeye gelmiş ruhlarız.
Gösterdim artık. Aa, Franco yakalandım. İntikam vakti, intikam. İntikam vakti, intikam. Of. Lord'u almamız lazım.
Acıyı hatırla.
Oo, sonunda aldık Lord'u. Sonunda aldık lan gençler. Son, sen de öleceksin. Nereye nereye? Oğlum benden kaçabilir misin ya? Lan kaçma sakın benden. Cesaret edip yaklaşamıyorum bile. Kaçtı vallahi arkadaşlar, alamadık. Cecilion.
Neden mutluluk denen şeyin bir sonu var ki?
Al lan Change bunları. Al lan Change. Lord da geliyor, güzel. Bitirebilir miyiz bilmiyorum arkadaşlar ama çünkü doğacaklar Lord orada yetişene kadar. Biz de eksiyiz zaten bir kişi.
Unutulmak sana huzur mu verecek zannediyorsun?
Lord'u takip et. Takım arkadaşın katledildi.
Ben neden sürekli fightların sonuna yetişiyorum?
Ah, bitmek bilmeyen geceler.
Of. Seni çakal Franco seni. Hissettin mi lan orada olduğumu? Neyse zorlayın zorlayın, en azından şu kuleleri alalım.
Bir yere gitmeyeceğim. Buradayım.
Orta kuleyle üst kuleyi alırız belki.
Çekil. Anlaşıldı.
Mavimizi de çalalım, her şeyi çalalım.
Benliğimizi anılar şekillendirir. Ve biz anıların ta kendisiyiz.
Saldır!
Bu hiçlik beni içten içe tüketiyor.
Önce ölümsüzlük kalsın, ondan sonra arkadaşlar.
Hiçbir yere gitmeyeceğim. Buradayım.
Ezip geçiyor.
Hı, bu sefer de üstteler.
Çekil.
Adamların sabit bir yeri yok ki.
Benliğimizi anılar şekillendirir. Ve biz anıların ta kendisiyiz.
Gençler fight'a gel ya. Abi gel gel de.
Çekmeye gelmiş ruhlarız.
Çok kalabalıklar, biz, biz bizden bir iki kişi bir iki kişiyi dalıyor. Olmaz aga. Gerçekten ama of arkadaşlar.
Neden mutluluk denen şeyin bir sonu var ki?
Of hem de ya. Ulan beş kişinin arasında iki kişi dalınmaz ya. Bekleyeceksiniz oğlum, takım fight'ı bu. Şimdi ne yapacağız biz? Eğer bu maçı verirsek var ya, Allah cezanızı versin sizin takım.
Unutulmak sana huzur mu verecek zannediyorsun?
Ah senin, senin de ultine de fiskene de sülalene de. Lan cezası. Güzel patla lan.
Düşman katledildi.
Ulan var X-Borg. Biraz geç patladın. Adam oradan ayrılmadan önce patlasaydın daha iyi olacaktı. Ama şimdi alırız bu maçı. Saldırın lan gençler. Saldırın dedim, herkes geri çıktı.
Saldır! Tamam.
Ne bitmek bilmez ma maçmış arkadaş bu böyle. Pardon gençler.
Saldır! Lord'a saldır.
Bitmek bilmeyen bir maç.
Lord'a saldır.
Aslında iki kişi eksikler.
Bu hiçlik beni içten içe tüketiyor.
Saldır! Lord'a saldır.
Bence Lord'u bırak bitir abi bitir.
Bitmek bilmeyen geceler.
Bence Lord'u bırak saldıralım hep birlikte. Gerçekten dalacak mıyız? Daldık arkadaşlar artık yapacak bir şey yok buna.
İçten içe
Hel yetiş lan. Kimse gelmeden bu maçı Lord'u alırsak bu maçı bitiririz ha. Geldiler. Evet gençler, çarşı karışacak yine.
ama kimse kaderin pençelerinden kurtulamaz.
Çarşı karıştı karışacak. Umarım bizde kalır. Kaldı mı güzel. Tamam, bence bu sefer bitirdik artık maçı. Maçı bitirdik artık gibime geliyor. Aha Amon. Bu sefer ben size tuzak kuracağım ben. Ben size tuzak kuracağım ben. Geldim ulan. Geldim işte dostum. Yettim işte. Amon Reis. Amon Reis. Güzel. Evet gençler. Maçın sonuna geldik. İşte bu şekilde takımca fightlayınca maçı alıyoruz biz. Sabahtandır tek kişi iki kişi dalıyor beş kişinin arasına.
Ah, bitmek bilmeyen geceler.
Değerli dostlarım. Güzel bir maçtı. Zorlandık ama kazandık. Şöyle bir skorlara bakalım.
Acı hala yaşadığımın bir
M V P'miz kim? Tabii ki ben. Gençler on nokta yedi. Gayet güzel. Ee, buraya kadar izleyen arkadaşlarım varsa içinize beğeni atmayı alsın lütfen. Ve özellikle abone olmayan varsa olsun. Görüşmek üzere.